Öyle onun önünde durmasın, parıltılı alakasız oldu. Oo, Can Bey. Bu ne?
Prensesimize mütevazı bir hediye.
Her gittiğin yerden bir şey getiriyorsun. Ne şekersin ya.
Ay yanağına dokundu.
Evet ya, inanmıyorum. Gel odama gidelim, yoksa bu kızların elinde kalacaksın. Bize iki kahve. E anlat bakalım ne yaptınız Yunanistan'da iki kafadar?
İyi, ne yapalım? Murat iş için oradaydı zaten. Denk geldik. E ben de kafa boşaltmaya gitmiştim. Bana da iyi geldi.
Böyle tek başına tatiller falan, sen depresyonda mısın?
Yok ya, ne depresyonu.
Ha, iyi, onu bileyim de. Çünkü biliyorsun hiç sevmem böyle depresyon falan. Hiç bana gelmez o tipler.
İyiyim ben. İş güç sadece.
Murat ne yapıyor?
İyi Murat. Ne yapsın? İstanbul'a dönüyormuş.
İstanbul'a mı dönüyor?
Ofis açıyormuş burada.
Ya.
Güzel bir yemek yiyelim mi seninle akşam?
Olur, yiyelim. Nereye gidelim?